Peki işte zaten KCD'de görüyoruz ikinci kez doping ihlaliyle suçlanıyor. Zaten bir suçlama vardı ve bir kez daha Amerika Açık'ta verdiği numunede yasaklı madde çıkması sebebiyle Ekim ayında askıya alınmıştı. Fakat bu tekrarlandı. Yani son suçlamanın da en kısa sürede netliğe kavuşturulacağını belirtti Uluslararası Teniste Dürüstlük Ajansı. Böyle de bir durum var. Hile yapmanın aklının ucundan bile geçmediğini söylemişti ve pozitif çıkan testin bir takviyeden kaynaklandığını iddia etmişti Halep'te. Ama bu süreç devam ediyor.
Ya burada biraz şöyle bir şey olmaya başladı. Artık bir atışma var. Bence Uluslararası Tenis Dürüstlük Ajansı birazcık Halep'in en son yayınladığı video ile birlikte biraz bence üstüne gitmeye başlıyor.
İnada mı bindirdi diyorsun?
Biraz inada bindirdiler çünkü yani şöyle bir şey, ikinci etapta artık şöyle bir şey söylendi.
Maalesef.
Şimdi her tenisçinin aslında bir biyolojik pasaportu var bu arada.
Evet.
Tenisçilerin kan ve idrar örneklerinin alındığı ve hepsi, bütün bilgiler o biyolojik pasaportta bulunuyor. Ve işte bu ajans da aslında burada hani bir tutarsızlık var kan değerlerinde ve bu pasaportta bir şey var diyor. Fakat Halep de tabii ki doğal olarak şunu açıklıyor sonra hemen ardından. Yani ben 3 tane gayet bilinen ve işinde uzman kişilerin hani benim kan testimi yaptılar ve bu kişiler benim kanımda herhangi bir şey olmadığını ve kan testimin normal olduğunu söyledi. Fakat karşılığında bana böyle bir suçlama hala var ve işin sıkıntısı ben mahkeme önünde delil sunamıyorum diyor.
En kötüsü bu bence.
Yani sonuçta karşı taraf bir suçlamayla geliyor. Halep de doğal olarak o suçlamaya karşı elimde benim belgeler var diyor. Fakat bir türlü böyle bağımsız ve tarafsız bir mahkemeye çıkarak bunu sunamıyor ve devamlı bugüne kadar ertelenen bir süreç var. O yüzden
Çağla anlatmıştı ya işte yani aslında. O sürecin ne kadar zor olduğunu.
Çağla da evet
Kendini savunamamak en kötüsü.
biraz bence bize Çağla'nın sürecini de bildiğimiz için bence biraz Halep'in sürecini de hepimiz bir tık daha tahmin edebiliyoruz.
Haklıyım, haksızım. Kendimi savunamıyorum. Evet. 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 Evet.
Tabii sonra Muratoğlu'nun ciddi destekleyen açıklamaları, yani birçok insanın, herkesin Halep'e karşı desteği var. Bence çok anlamlı da. Yani buradaki hani tabii ki biz net bir yorumda bulunamayız ama günün sonunda kendini savunamaması ve kanıtlarını gösterememesi çok can sıkıcı.
Yok. O zaten. O. Evet. O. En kötüsü o.
Yani bu kadar iyi başarıları olan, bu kadar gerçekten hani karakter olarak da çok sportmen ve çok iyi bir sporcu olan birinin bunlara maruz kalıyor olması bence mental olarak ciddi anlamda çok zorlayıcı.
Yani ne suçlamalara maruz kalan insanlar ki birçoğu somut anlamda bunu gerçekleştirmiş isimler bir şekilde kendini savun.
Evet.
Hukuken böyle bir hakkım var çünkü zaten.
Tabii ki yani bu bir hak sonuçta aslında.
Avukat da tutabiliyorlar, işte yalancı şahitlik vesaire her şey için içerisine girebiliyor.
Evet.
Yani kendini savunamamak belki de en kötüsü. Yani sonunda ne karar çıkarsa çıksın. Ama ben bir donelerimi birleştirip size sunayım.
Tabii ki aynen.
Böyle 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 diyeyim. Şu yüzden şu yüzden diyeyim. Onu yaptırtmamaları En kötüsü.
İşte o yüzden de bence kesinlikle burada bilerek yani böyle açıklamaları yapmaya devam edip biraz Halep'in üzerine de oynanan, biraz orada bir ya bence yani çok böyle iyi niyetli bir amaç görmüyorum.
Havada kaldı. Ya o zaman kadının kariyerini bitirecekler. Amaç o mu? Yani 4 yıla kadar götürüp en üst seviye 4 yıl ya.
Sonuçta tabii ya belki de o da olabilir. Yani bir orada farklı bir atışma var, çok anlaşılır değil. Tabii ki onlar da işini en iyi şekilde yapıyorlar, yapmaya çalışıyorlardır ama günün sonunda karşı tarafa bir hakkı olan şeyi yaptırmamak demek biraz da insanın aklında hani çok iyi niyet değil de birazcık daha farklı niyetlerin olduğunu sorgulatıyor.
Bakalım, evet, bu haberin ve devamında olursa mahkeme sürecinin de takipçisi olacağız tabii ki.
Evet.
Bizim için gündem maddelerinden bir tanesi. Bu da kadın tenisiyle ilgili haftanın önemli haberlerinden bir tanesiydi, sıcak haberlerinden bir tanesiydi.